O'yes İnşaat Akbük Gayrimenkul'den herkese merhabalar arkadaşlar. Ben danışmanınız Erkan. Özel istek üzerine birçok sorular geliyor burayla alakalı. Ee, tekrardan bir çekim yapmaya geldik arkadaşlar. on altı dokuz geniş formatta seyretmek istiyormuş arkadaşlarımız. Çok öncelerden küçük formatta çekmişiz. Net göremiyoruz dediler. Tekrar geldik. Arkadaşlar sitemiz burası. Ana yola, ana yola elli metre, denize de yüz elli yani iki yüz metre mesafedeyiz. Konumu gerçekten çok güzel. Yabancının bir evi. Ee, iki artı bir full eşyalı. Çok güzel bir ev. İdeal bir yazlık. Sitemizin ee, burada bir havuzu var yukarıda. Bir de aşağıda var. Özel otopark alanı var. Özel girişi var. Güvenlikten geçiyorsunuz. Yani elinizi kolunuzu sallayıp giremiyorsunuz arkadaşlar. Hemen şu havuzun altı, şu gördüğünüz yerde burası kafeteryası, barı. Burada bir havuzumuz daha var. Burası birkaç etaptan oluşuyor. Ama burası denize en yakın olan birinci etap. Zaten şuradan hemen görüyorsunuz arkadaşlar. Kapıdan çıkıp hemen sağa döndüğünüzde çok güzel Emsan plajına çıkıyorsunuz. Ücretsiz şezlonglar, sosyal tesisleri mükemmel bir mekan. Ailecek yani çoluğunuzla çocuğunuzla yemek yiyip içip gününüzü geçireceğiniz ve de çok hesaplı aile işletmesi Ulaş Kafe'nin olduğu yere çıkıyorsunuz arkadaşlar. Evimiz şu iki artı bir. İçeriden gireceğiz. Rüzgar müsait olursa drone görüntülerini de çekim sonunda izleyebilirsiniz. Evimizin ana girişi böyle arkadaşlar. Çok güzel, gerçekten ideal bir yazlık, iki artı bir kutu gibi. Girişte sol tarafta güzel bir Hilton banyomuz var. Termosifonu takılı. Küveti var buranın arkadaşlar. Gayet güzel, geniş büyüklükte bir banyo. Evde kesinlikle en ufak bir nem, rutubet, herhangi bir koku, hiçbir şey yok arkadaşlar. Ve bu evde yani nereden baksanız bir buçuk iki yıldır da kapalı. Çok güzel, büyük, geniş bir yatak odamız var burada.
Klimalar standart mevcut. Eşyalar çok temiz. Herhangi bir yani deforme olmuş bir şey yok. Burada bir antre alanımız var. Burada iki kişilik tekrardan bir misafir odamız. İngiliz bunları nereden bulmuş ya? Televizyonun üstünde de inşallah yoktur. Annem gelmiş zannettim bir anda eve. Çok ilginç. Evet, burada da diğer çift kişilik odamız. Klimamız burada da var arkadaşlar. Salonumuz gayet geniş, rahat. İki tane çekyat tarzında koltuk takımı var. Tabii şunlar çıktıktan sonra daha rahat bir alan olacak. Şimdi bahçe bahçe e, malzemeleri bunlar. Mobilyaları. Koltuklar gayet güzel, yeni, tertemiz. Şunlar da e, balkona konulan masa sandalyelerimiz arkadaşlar. Kapının sinekliği uçmasın diye içeri alınmış. Bu da balkon masamız. Burada da ayrıyeten dört kişilik bir yemek masası var. Güzel bir bölüm var. Yani çeyiz sandığınıza kadar hepsi hazır arkadaşlar. Mutfağımız ayrı mutfak. Bütün beyaz eşyaları var. Ya bulaşık makinesi hariç. İngilizler biliyorsunuz bulaşık yıkamıyorlar geldiklerinde. Hep dışarıda yiyorlar. Onun için onların evlerinde bulaşık makinesi görmek biraz zor. Sadece çamaşır makinesi. O da yani sıfır, kullanılmamış bile. Mutfaktan güzel böyle büyük kare şeklinde bir balkonumuz var arkadaşlar. İki buçuğa iki. Hemen havuza bakıyor. Şöyle. Sosyal tesislere hakim. Çocuk çocuk oyun alanı da var hemen sağ tarafta. Ya çocuk havuzu bile o kadar büyük ki bazı sitelerin yani normal havuzu buranın çocuk havuzu kadar.
Evimizin fiyatı arkadaşlar elli yedi bin pound. Ona göre hesaplayın. Artık ben e, Türk lirası yazmayacağım çünkü bir iki kere böyle anlaşmazlıklar oldu. İşte Türk lirası yazıyoruz. Bu sefer de e, biliyorsunuz ülkemizde döviz sürekli iniyor, artıyor, çıkıyor. Yani inerse siz karlısınız. Herhangi bir zam yok. Çıkarsa da artık şansınıza. Ama şu anki fiyatı elli yedi bin pound. Full eşyalı. iki artı bir. Site aidatlarımız aylık iki yüz T L arkadaşlar. Bu sene ne kadar olur ee, bilmiyorum. İner mi çıkar mı? Ona bakacağız. Dediğim gibi eğer böyle iki artı bir güzel, masrafsız, tertemiz bir yazlık arıyorsanız arkadaşlar çok ideal bir ev, kesinlikle kaçırmayın derim. Şimdiden yeni sahibine hayırlı olsun. Kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Herkese selamlar, saygılar.